Balıkesir Üniversitesi mezuniyet töreninde kendisi de sosyoloji bölümünü bitirerek mezun olan KRT spikeri Sinem Yılmaz, öğrencilere ve velilere sorular yöneltti. İşte aldığımız cevaplar.
Arkadaşlar bugün mezun oluyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle çok mutluyuz. Okul bitiyor. İş hayatına atılıyoruz. Bunun için gerçekten çok mutluyuz. Umarım her şey iyi olur.
Peki var mı bir plan?
Yani bir planım formasyon almayı düşünüyorum ve işe girebilirsek artık. Ama şu an aslında çok üzgünüm ben okulum bittiği için. Hani sevinmiyorum. Sadece burada hep birlikte bir araya geldik. O yüzden güzel bir an yaşıyoruz.
Aileleriniz geldi mi bu arada?
Evet geldi. Annem var, kuzenim var, teyzelerimin hepsi geldi. Dans arkadaşlarım geldi.
Hepsi bir arada.
Hepsi bir aradalar.
Kuru bir kalabalık var. Çok yorulduk. Kepleri atıp gitmek istiyoruz ama mezuniyet esasen güzel bir duygu.
Bugün veli olarak mezuniyete geldiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Bir güzel bir mutluluk yaşadık. Bütün gençlerimizin üniversite mezunu olması, hayatlarının tahsiline devam etmesi, ileri için yürümesi bakımından çok mutlu ve bahtiyarız.
Peki, teşekkür ederiz.
Yani klasik, gururluyuz, mutluyuz, sevinçliyiz. Güzel bir ne diyebilirim, mezuniyet yaşıyoruz.
Mezuniyet yaşıyoruz. Büyük bir gurur duyuyorum. Sadece bu. Başka bir şey yok.
Allah sıradakilere <laughs> nasip etsin.
Allah sıradakilere nasip etsin. Evet, güzel gençlerimiz, güzel bir gençlik hediye ediyoruz.
Ne düşünüyorsunuz bugün?
Vallahi hiç anlatamayacağım bir duygular yaşıyorum yani. Çok sevinçliyim, çok duygulandım. Çok mutluyuz.
Nasıl geçti peki 4 senelik üniversite hayatı? Gözünüzden nasıl değerlendirebilirsiniz?
Ya bir gurbetlik yani başka bir şey yok yani şu anda. Bir gurbetliğimiz var, bir özlem vardı. Başka bir şikayetimiz olmadı elhamdülillah.
Nereden geliyorsunuz bu arada?
İstanbul'dan.
Yakınmış.
Yakın yakın elhamdülillah.
Peki, teşekkür ederiz.
Çok güzel bir şey. Kendi kızımız yok. Denizli'den bir kızımız vardı Necati Eğitim'de okuyan. Onun töreni için geldik. Çok mutluyuz. Kendi evladımız gibi sanki o da bizim. Bir de Gözde'miz vardı. O 2 yıl okudu gitti İzmir'e. Denizli'deki kızımıza anne baba olmaya çalıştık burada.